Kusura bakma amca. İçim geçmiş.
Kızım inat etme. Git eve de biraz dinlen.
Gideriz Vakkas amca. Hayırlısıyla Kadriye ana bir gözünü açsın.
Bir şey ister misin?
Yok Vakkas amca, sağ olasın. Midem bulandı. Sabahleyin kustum ya. Vakkas amca.
Söyle kızım.
Annemleri arayabilir miyiz? Hem Zeliha ablam da eve aradıysa merak etmiştir.
Ararız tabii kızım. Sende numara var mı?
He var.
Alsana. Susamışsındır.
Zahmet etmişsin abi.
Ne zahmeti canım, aşk olsun. Ah. Berat içeride. Yengem bu halde. Artık senden biz sorumlu sayılırız. Görevimiz. Hem sen bize rahmetlinin emanetisin. Değil mi?
Doktor bey, durumunda bir değişiklik.
Henüz yok. Ama durumu kötüye de gitmiyor. Yani tansiyonu sabitleyebilirsek inşallah iyi olacak. Geçmiş olsun.
Hayat.
Abla.
Ne oldu Hayat?
Canım. Anne.
Durumu nasıl Kadriye'nin?
Berat abime duydu. Fenalaşmış.
Ne olmuş Berat abine?
Ya iyiymiş abla. Dün öğretmen yürüyüşünde polisi vurmuş. Hapse girmiş. Ya abla. Dur, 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 otur. Abla, otur. Abla.
Kim bunlar?
Ailesi.
Desene amcamın servetini bu çulsuz garibanlarla paylaşacağız.
Abla. Abla iyisin.
Silya. Ne oldu bacım, niye ağlıyorsun?
Aha bak uzun da geldi.
Hadi yürü yürü.
Ne olmuş söylesene, ne oldu Berat'a?
Bir şey yok. Korkma, Berat'ı polis almış.
Ne? Ne polisi ya?
Kadriye. Beni, sesimi duyuyorsun biliyorum.
Bunca sene sonra kader bizi onca şeyden sonra yine bir araya koymuşken gitme Kadriye. Seneler önce ben gittim. O ama sen gitme.
İbrahim.
Kadriye.
İbrahim. Hayat. İbrahim. Hayatı al götür. Ben iyi olana kadar yanında kalsın.
Olur mu hiç Kadriye? Onun yeri kocasının evidir.
Abbas öldü İbrahim. Parasının yarısını hayata bıraktı. Onu bu insanların eline sahipsiz koyma. Berat mahpusta. Ben bu haldayım. Al götür. Yazıktır.